Lumio'ya hoş geldiniz. Derslerinizi öğrencilerinizi yepyeni bir düzeyde meşgul edecek aktif ve işbirlikçi öğrenme deneyimlerine dönüştürmenin kolay olduğu yer. Öğrencilere dersleri sihirli bir şekilde, ister sınıfta, ister uzaktan, ister kendi zamanlarında öğreniyor olsunlar, cihazlarına ulaştırın. P D F'ler, PowerPoint dosyaları, Google Slide'ları, YouTube videoları veya boş bir ders dahil favori içeriklerinizle başlayın. Farklı dosya türlerinden istediğiniz sayfaları hızlı ve kolay bir şekilde tek bir ilgi çekici Lumio dersinde birleştirin. Ardından resimler, metin ve gömülü video ekleyerek onu hayata geçirin. Özelleştirilebilir oyun tabanlı etkinlikler, grafik düzenleyiciler ve çok daha fazlasıyla zenginleştirin. Ve şimdi Lumio içinde doğrudan kullanıma hazır binlerce kaynağı, dersleri, şablonları ve dijital manipülatifleri bulun. Öğrencilerin rehberlik ve destek için istedikleri zaman, istedikleri yerde defalarca dinleyebileceği eğitici ses kaydını doğrudan web tarayıcınızda bile yapabilirsiniz. Lumio esnektir. Öğrencilerin herhangi bir cihazda web tarayıcısında derslerinize bağlanmasına olanak tanır. İster yüz yüze ister uzaktan web konferansı ile. Onları ders boyunca yönlendirin veya öğrencilerin kendi hızlarında keşfetmelerine izin verin ve bir düğmeye basarak her zaman teslimat modunu kolayca değiştirin. Öğrenciler etkinliklerin kendi kopyası üzerinde çalışırken siz o etkinliğin kontrol panelini kullanarak gözlem yapıp gerçek zamanlı geri bildirim verirsiniz. Ders dışında öğrenciler kendi zamanlarında çalışmaya devam edebilir, rehberlik için sesli talimatlarınızı kullanabilirler. Öğrenme hakkında daha fazla bilgi edinmek için canlı anketler, biçimlendirici değerlendirmeler ve oyun tabanlı testler ekleyebilirsiniz. Öğrencileri birleştir ve paylaşılan bir tuval ile tüm sınıf veya küçük grup işbirlikçi etkinliklerle mesafeye rağmen bile işbirliği başlat. Öğrenciler metin, görseller, mürekkep, web bağlantıları ve daha fazlasını sınıfta ve uzaktan aynı anda ekleyerek birlikte çalışır. Hangi öğrencilerin hangi öğeleri eklediğini ve düzenlediğini kolayca görebilir ve anında geri bildirim ekleyebilirsiniz. Proje tamamlandıktan sonra siz ve öğrencileriniz günü özetleyen tüm harika öğrenimler ile daha sonra bunu gözden geçirebilirsiniz. Lumio, günlük olarak kullandığınız sınıf araçlarıyla çalışır, böylece bağlam değiştirme ve teknoloji sorunları azalır, herkesin öğrenmesi ve kullanması kolaylaşır. Zamandan tasarruf edin, güçlü bağlantılar kurun ve öğrencilerin nerede olurlarsa olsunlar, aktif olarak birlikte öğrenmelerini sağlayın Lumio ile. Ücretsiz deneyin. L U M I O.